Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Security Breach oynayacağız. Biliyorum bunun kulaklık sesi kötü getiriyor. Yani bulanık sesim olabilir. O yüzden pek şey değil. Bugün ikinci bölüme devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere yarın bayram, Ramazan bayramı. Onun için yeni özel bir video atacağım. Hemen sürpriz olsun. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Şimdi sırada bıçak kaldığımız yerden devam etmeyeceğiz. Ben new game diyeceğim. Şunu söyleyeyim ki ben oyunun videosunu çektim. Yani ikincisini çektim. Bir şey söyleyeceğim. Ben niye giriş yaptım? Giriş yapmanın hiçbir amacı yoktu. Ben çoktan o oyunu kaydettim. Hatta ikinci bölüm vardı. O zaman birisi odaya girmiş. O yüzden çekemedim. Kayıt almayı unutmuşum hatta. O yüzden şu an ikinci kayıta çekiyorum. Şu auto save. Söyleyeyim ki ben new game diyeceğim. Hadi başlayalım. Jump scares.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
Şunu söyleyeyim ki ben oyuna new game dedim. Unuttum ama şimdi yeniden çektim. Zaten girişte yaptım. Yeniden çekeyim, onu kullanmayacağım şimdi. Yeniden çekeceğim videoyu. Zaten şu an çekiyorum. Bu arada kayıtta mıyım hala onu bilmiyorum. Umarım kayıttayımdır. Şuradan bir keseyim ben. Keseceğim şimdi. Burada keseyim. Tamam, kayıttaymışım. Güzel, kestiğime göre kayıttayım şu an. Şu an gerçekten kayıttayım. Şimdi bitti. Güvenli mod.
Showtime already? I am experiencing a malfunction. The recharge cycle is not complete.
Shh! Will you shut up?
Who said that?
I did. And down here.
Down where? I still do not see you.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
My stomach hatch?
Kendimizi görüyorum ben Freddy'yim.
That place is reserved for oversized birthday cakes and pinatas.
Of, çok güzel.
It is not a safe play area. There you are.
There ya. Kaç yedi? There we are dediniz.
Scanning complete.
Here we are dediniz. There we are dediniz kaldı bir de.
How odd. Your guest profile is unknown to me. Who are you?
I'm Gregory.
Gregory. I will notify the main office. Oh, connection error. I cannot connect to the main network.
It's her. She cut you off.
Bu arada teori biliyorum. Videosu yapmıyorum ama.
She's not going to let you call for help until she finds me.
Yani kekelediğini, neden kekelediğini de biliyorum.
Who? Who is looking for you? Your mother?
Shh! I hear footsteps!
Tam emin değilim. Daha teori bu zaten.
That is the security guard. She can help.
No, no, I don't trust her.
Why not?
I don't know who she is, but she's trying to get me. Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Alt yazı yapamayacağım Türkçe.
Take this.
Oh, I am Gregory.
It is a novelty Freddy Fazwatch.
I am Gregory isimsiz. Adımı bilmiyorum. Teori bu. Senin mikrofonun nerede harbi? Şöyle fanmade'de oluyor da gerçekten koymuşlar. Bir de gönderme var oyunun içinde. Neyse. Fazla alayım ben. Albert söyledi. Gönderme var harbi. The Joy of Creation'a gönderme var. En sevdiğim FNAF fan
What was that?
I am sending you an encoded message.
game'iydi.
Hello, Gregory. It is me, Freddy.
Daha görevim yok.
I will escort you to the main entrance.
Kameralar da açık değil.
However, I am unable to leave this room. You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room.
Ama Open Fast Watch biliyorum.
I will make it accessible to you now.
Hah. Ücretsiz Freddy.
Well done, Gregory. There is an open air vent inside the maintenance You will have to
Sparkstar diyeceğine gidip Gregory diyor ya. Ben Sparkstar'ım.
climb through the ventilation system and release me from the outside.
Abi ben niye böyle dedim? Kaydedeyim önümüzü. New slot, new slot, Resmi Freddy'yi şarj edemiyoruz. Hop hop hop.
Your performance was perfect tonight. Thank you. Your hair is beautiful.
Gidip saçından mı bahsediyorsun?
Your tail is beautiful. Everyone was watching you. Everyone loves you. Everyone wants to be you. You are the best.
Evet, sen Western'ı anladık.
Thank you.
Ya çıkmamıştı senin tabii. Fan yapımlar falan çıkıyordu o zaman. O zaman ben favorim olmuştu yani. O zaman sevmiştim Roxy'yi. Olmaz mı? Şey mi yoksa? Antrenman mı yapıyorsun? Güzel de çalıyormuşsun ha. Ama sonra sen de baştan beri bize bela çıkarttın. Baştan beri peşimizdesin sen de yani. Senden de az çekmedik yani. Hatta çok çektik yani. Baştan beri peşimizdesin. DJ Müzik beni geçemediğim zaman bile peşimdeydin. Ayrıca gizemleri oyunun içinde barındırmak da ne bileyim ben. Yani şöyle Android var, Shadow Bonnie var. Bunlar gizem değil miydi? Ayrıca ben koşmayı falan biliyorum.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
Ya
Please make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
falan zaten kaç istiyormuş? 5 mi? Yani bende 5 var, 6 var hatta.
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
Aa Ferdi abi ne yapıyorsun? Aa hadi el salla. Dur. Need Photopes. Niye Photopes istiyor ki?
The stupid door won't open.
Oh, you are going to need a photo pass to open the door.
Photopes'e de ayrıca Roxy var yani.
Apologies, I assumed you had one already. Well, you should be able to find one at a convenience counter.
Ücretsiz dedi. Photopes. Bu mu Photopes? Bir tane ücretsiz Photopes. Ha, şapkan falan yok. Gitmişsin sen de Fazbear Blast'e katılmışsın yani.
Good job. Now, please come let me out.
Way to go, superstar! I knew you could do it. I know how to get you out of here. Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry.
Ben de güzelmiş ha.
If I am spotted, I will certainly be taken back to my room.
Güzel de çizimler varmış.
I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path.
Aa, oyuncak.
Okay, but you better be careful moving around.
O büyük Freddy.
Don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Çok istiyorum bundan. Freddy'yi kontrol etmesini biliyorum. Onu bilmiyorum değil. Hadi binelim Freddy'ye. Bu arada ben koşmayı falan biliyorum oyunu bildiğim için. Nyam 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 nyam. Daha eski fotoğraflar var. Asmışlar. Buraya giremez ki Freddy. Çünkü o kadar açılmıyor. Dıt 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 dıt. Aa, o ne? Moon muydu o? Ay mıydı?
Hello, little boy. If you're down here, say something. She's down here. We have to go back.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me. She would never suspect we are traveling together. However, we should... I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
No, I feel that something is wrong.
Bu sözü FNAF 4'ün sonunda söylüyordu bize Freddy bir küçük ayıcı.
I am taking you to the first aid station.
You are the broken sözünü.
There's no time. I'm fine.
Ne?
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Freddy.
Officer Vanessa, I do not know how I got here.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now, Parts and Services have you on reduced power. They said it's a safety precaution. Just one more thing to deal with.
I apologize.
Okay. Look, we're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately. I already alerted the others. Now go back to your room. I told you she was after me.
I said nothing. I will keep you safe. Let us go.
Bu neymiş? Ne diyor? Karşım bile bile bile. Freddy yer aç bir. Ya Freddy niye içine bindiriyorsun beni? Aa, Moon. Moon drop. Ama oyunda Moon diye geçiyor.
Crack. Oldu mu?
Where are we?
We are now under the Pizzaplex. These utility tunnels connect all the attractions.
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course. Guests are never allowed down here, but yours is a special situation.
Elinin şarjını tasarruflu kullanıyorum. En son ben burada bir şey yapacağım diye içinde kalmıştım ya en sonki videoda.
I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you. You must continue without me. I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
I don't know if I can do this alone.
Hadi Freddy kapansın kapıda. Freddy kapı da kapansın. Hadi Freddy şarj olsun. Geçemiyorum oradan da. Kapı kapan artık. İnat kapı. Aman bana ne. Hayır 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 hayır. Nom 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 nom. Chica çöp yiyor. Bunu trailer'da bize göstermişlerdi.
This area is off limits.
Evet, evet Chica'cığım, ölme limiti de yok bu arenanın. Yani boşuna beni öldürmeye çalışma. Biliyorum ben koşmayı. Lan ne oldu? Lan girdiğimiz yer arkamızdan kapandı la. Böyle şey mi olur? Önemli değil. Ya Monty'cim ya. Monty, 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 Monty. Çıkmasan. Monty çıkmasan. Çıkmasan bir yerde de. Olmuyor mu? Biriniz dev, biriniz failure diyor, biriniz dev diyor.
No, you are lost. Gelebiliyor mu?
Well done, Gregory. You found a security office.
Korktum.
You should be quite safe here. The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency.
Kameralar açılacak mı? Görevim neymiş?
As long as the doors stay closed, which they will, as long as there is ample power.
Ver bana kameraları.
Freddy! The power's only at 15% and they're pounding on the door! How am I gonna get out of here?
Do not panic. You should see an interface on the security desk. Hold on while I make it accessible to you. There, you can now activate security protocols.
Bu ne? Kamera mı? Ver bana kamerayı.
Your Fazwatch is now connected. Those boxes on your minimap are nearby security cameras.
Nerede bu? Ha.
When movement is detected by the camera's motion sensors, you should see red alert icons.
Görüyorum seni.
Switch between the cameras to find a safe path out of the office and to the main lobby.
<laughs> Boşa uğraşma, seni görüyorum Monty. Neyse ben gidiyorum. Bay bay. Orada takılırsın sen. Kırdın mı? Burada auto folder yazıyor. Ben buradan nasıl geçtim? Bir daha da geçebiliyorum. Lan yok olmuş Monty. Ben diyeyim o zaman buradan. Oyunu kaydedeyim bari ya. Tamam. Fazer Blast'im var. Bak kafana vururum. Önce vardı. Şu an yok. Vardı ama yok.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols.
O ne?
No, no! Wait, I'm still here! Now what am I supposed to do?
How unfortunate, Gregory. You missed your chance. But there is still hope. You should be able to escape when the security doors reopen at 6 a.m. Until then, keep moving and try not to draw attention to yourself. If there is another way out, I will help you find it.
Roxy, Freddy, şişko adam.
I promise.
Bu ne? Neyse gitarlı çocuk.
Tabii ki o Chica, diğeri de Monty. Ya bir... Aman bir kaydedemedik. Yam yam.
Well done, superstar. You have accessed the lobby.
Evet ben süperim, hem de starım.
Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria.
Ya gelmem. Sıkarım sana.
You can find an upgrade machine in customer service.
Nerede bu çık? Çık nerede? Çık. Ha, çık orada. Bağırmana ne gerek var? İstemiyorum. Sana kalsın kendi. Koskoca mekana bağırıyorsun ya, ayıp değil mi? Sana ne ayıp olacak ki zaten. Gaganı falan alıyoruz. Evet, ölme limiti de yok ama ölmeden geçtim.
Ne diyorsun lan?
Şu an odada birisi var. Tabii ki Albert var. Evet yani bunu hep söylüyordum oynadığım zaman. Buranın ölme limiti de yok çıkacım. Ne çıkacak ödül olarak? Açayım bak ne çıkacak. Biliyorum ne çıkacağını. Mr. Hippo.
Freddy, I found the free gift. It's a crappy Mr. Hippo fridge magnet? Lame.
İşine yarayacak bu senin Gregory. Hemen sen de söyleniyorsun.
Truly sorry.
Ya bu güvenlik robotu da bir ayrı gıcık yani yerinde dur. Evet aşağı in, evet. Tam da ihtiyacım olan şeyi yaptım. Love. İndin mi sen buraya? İnme mi? Ha inmiş, güzel. O ben çıkabilirim. Oh. Gidebilirim rahatça. Tamam, sorun çıkartmadım bu sefer çıka. Çıktan kaçtık. Tamam şimdi yerinde dur sen de ya. Işığı ne tarafa tutarsan beni de orada görüyorsun. Nerede? Heh, ATM.
It ate my pass!
Try that terrible magnet you found.
Bak.
Yes! The magnet scrambled the machine!
Bak.
Oh man, now it's some kind of daycare pass?
That is great news. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony.
Sen niye sevinmiyorsun ya? Ne güzel güneş adamla oynayacaksın. Kreş burası. Sen çocuk değil misin sonuçta? Ya bağırmasana. Bağırma benim oraya. Hayır, sana kalsın. Ben istemiyorum. Hayır. Beni görmedi. Beni görmedin sayıyorum Chica. Lan. Ay pardon. Git artık. Git artık. Git. Ölme limiti de yok. Kaç kere söyleyeceğim daha. İnsanım ben, insan. Zorlama söyletmiyorsun.